RAJEEV'IN annesi Pari ile büyükannenin arasını bozmaya çalışıyor. Parineeti, Gurinder ve Neti'nin yanından ayrılır. Neti, RAJEEV'IN annesine aynı renkte elbiseler giydiklerini söyler. RAJEEV'IN annesi ona, bunu şimdi fark ettiğini söyler. Bu sırada Parineeti odasına gelir ve büyükannenin, Tanrı'nın Parineeti ve RAJEEV'i birleştirdiğini söylediğini hatırlar ve sonra, Tanrı'ya neden kendisini böyle cezalandırdığını ve daha fazla acıya dayanamadığını ve buradan gitmek istediğini, bu hayatın kendisine göre olmadığını, bu hayatın Neti'nin hayatı olduğunu, Neti'yi kurtarmaya çalıştığını ve onu incitmeye çalışmadığını, gelecekte onu daha fazla inciteceğinden korktuğunu söyler. Pari Neti'nin çocukluk arkadaşıydı. Onu sefalet içinde görmek istemiyordu. Bu sırada Parminder gelir ve Pari'ye, ona hiçbir şey açıklamasına gerek olmadığını ve burada hiçbir suçu olmadığını, rüyalarında da kimseyi incitmeye çalışmadığını ve hiç kimse Parineeti'nin bu aile ve Neti için yaptığı fedakarlığı yapmayacağını, kimsenin kayınvalideleri için böyle kararlar almayacağını söyler. Parineeti ona ayrılabileceğini, Rajeev ile hiçbir ilişkisi olmadığını, hiçbir hakkı olmadan burada nasıl kalacağını, kendisinin de onları bırakmak istemediğini ama Neti için evden ayrılabileceğini ve Parminder'i annesi olarak gördüğünü söyler. Pari, Neti gerçeği öğrendikten sonra olacaklardan korkar. Parminder ona, büyükannenin sağlık durumunun gerçeği öğrenmesine izin vermeyecek kadar iyi olmadığını söyler. Parineeti ona gerçeği annesi ve büyükanne ile de paylaşamayacağını söyler. Parminder onu teselli etmek için sarılır. Bu sırada Neti hamilelik hakkında bir kitap okur ve Sanju'nun kendisini aramadığını düşünür. Onu daha sonra arayıp fikrini değiştirmek ister ve Sanju'nun kendisini unuttuğunu düşünür ve Sanju'nun büyükanneden korktuğunu ve hamile olduğunu bilmiyor mu diye söyler, sinirlenir ve Sanju'yu arar. Sanju görüntülü aramaya katılır ve Neti ile konuşuyor. Neti, Sanju'nun kendisini hiç umursamadığından şikayet eder. Sanju ona, projeyi zamanında bitirmezse patronunun kendisini işten kovacağını, eve geç geleceğini söyler. Neti ona, evde tören duasını hatırlamıyor musun diye sorar. Rajeev, gerginlikten bunu unuttuğunu düşünür ve Neti'den aramayı sonlandırmasını ister. Neti, kendisiyle vakit geçirmediği için onu azarlar. Sanju, işteyken kendisinden bu şekilde kaçındığından şikayet eder.
Neti telefonu Parineeti'ye verir ve gider. Sanju, Neti'nin ona kızgın olduğunu söyler. Parineeti ona, büyükannenin duada kendisiyle oturmak istediğini söyler. Sanju, bunun nasıl mümkün olacağını sorar. Parineeti ona, büyükannenin sözlerini inkar edemeyeceğini söyler. Sanju, meseleyi çözeceğine dair ona güvence verir ve yine kapana kısıldığını düşünür. Daha sonra Babli, Monty'nin tek başına gevezelik ettiğini fark eder. Babli onunla alay eder. İkisi de tartışır. Daha sonra Parineeti, Neti'ye yemek yapmayı öğretir. Neti, yemek pişirme becerilerini düşündükçe gerginleşir. Parineeti, herkesin yemeğini beğeneceğine dair ona güvence verir. Neti, herkes beğenirse ona tatlı vereceğini söyler. Neti, Sanju ile ne hakkında konuştuğunu sorar. Parineeti, hiçbir şey söylemeden ona yalan söyler. Neti Pari'ye Sanju'nun onunla ilgilenmediğinden şikayet eder ve Sanju'nun zamanında gelip gelmeyeceğinden şüphe duyar. Parineeti Neti'ye zamanında geleceğine dair güvence verir. Neti Pari'ye Sanju'nun karısından çok yengesini dinlediğini söyler ve sonra ona helva pişirmeyi bilmediğini söyler. Parineeti, ona yardım edeceğine dair güvence verir. Bu sırada büyükanne gelir ve burada neler olduğunu sorar. Neti, pişirmek istediği birçok şey olduğunu ve Parineeti'ye yemek pişirmede yardım edeceğini söyler. Büyükanne, Parineeti'nin tek başına yemeği pişirebileceğini söyler. Parineeti, büyükannenin dinlenmesi için oradan alır. Daha sonra Rajiv'in annesi, mutfağa geldiğinde Neti'nin çalıştığını fark eder ve Neti'ye, öğrenme becerilerini övmeyi seviyormuş gibi yapar ve Neti'den törende hangi elbiseyi giyeceğini seçmesini ister ve büyükannenin her konuda katı olduğunu söyler ve Neti'yi mutfaktan gönderir. Rajiv'in annesi helvaya tuz ekler. Parminder onu mutfakta fark eder ve yeme bir şey kattığı için Gurinder'e kızar ve ona, Parineeti'i sevmediğini anlayabildiğini ama intikamını tatlıda belli etmemesi gerektiğini söyler. Rajiv'in annesi ona, kendisini yanlış anladığını söyler. Parminder ondan yalan söylemeyi bırakmasını ister. Daha sonra Parminder Parineeti'i Rajiv'in annesinin yaptıkları hakkında bilgilendirir ve onu teselli eder. Daha sonra Rajeev Monty'yi arar ve ona iki karısıyla ilgilendiğini söyler ve Monty'den, Neti'nin törene katılmasını engellemesine yardım etmesini ister ve ona, büyükannenin Parineeti'nin törende kendisiyle birlikte oturmasını istediğini söyler.
Bu sırada Rajeev'in annesi, büyükannenin tatlı yaparken hata yaptığını öğrendikten sonra Parineetii üzerinde kötü bir izlenim bırakacağını düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.